Merhaba arkadaşlar, merhaba. Yağmurlu bir kemerden merhaba. on bir on iki Mart astrolojik gündemiyle geldik gene bir canlı yayına. on bir on iki Mart astrolojik gündeminde cumartesi bugüne bakarsak, cumartesi günü geçişte hemen sağ, erken saatlerde Plüton ile dik açısını kesinleşiyor. Ay sıfır iki otuz altı ile sıfır üç sıfır beş arasında kısa bir müddet için boşlukta olacak. Kısa bir süre için biz uyurken zaten. Daha sonrasında sıfır üç sıfır beş saatlerinde Akrep Burcu'na geçiyor Ay. Ayın Akrep Burcu'nda biraz krizli bir kriz çıkarma eğiliminde olabiliriz. Kuşkularımız ön plana çıkabilir. Kitlesel konular gündeme gelebilir. Duygusal konulara eğilimimiz artabilir arkadaşlar. Gün genelinde takıntılı, şüpheci, kıskanç, tut-, tutuklu olabilir. Tutkulu bir ilişkiler, kıskançlıklar, krizler yaşayabiliriz arkadaşlar. Kolayca çekilebiliriz bu durumlara. Sabah saatlerinde Ay-Satürn üçgeninin etkileri devreye girebilir. Bu enerji akışının devam ettiği sabah saatlerinde kendimizi disipline edebilir. Olumlu gelişmeler kaydedebiliriz. Ay düğümleri açısı etkili sabah saatlerinde. <coughs> Pardon. Eski defterler açılabilir. Çok takı, takıntılı olduğumuz konular yeniden gündemimize gelebilir. Yeniye, değişime yol alabilme zamanı artık artık arkadaşlar. Eskiyi kapatma, takıntılarımızdan kurtulma enerjisi veriyor gökyüzü bize. Ay güney ay düğümü kavuşumunun etkili olduğu öğlen saatleri civarında bizi aşağı duygulara çekecek, aşağıya çekecek bir enerji var. İş ve girişimlerden, gıybet, dedikodu gibi şeylerden uzak durmanızı öneririm arkadaşlar. Dinlediklerinize de güvenmeyin bu sıralarda. Çünkü her duyduğumuza inanmayalım. Dedikodu, asparagas haberler duyabilirsiniz arkadaşlar. Venüs-Mars altmışlığının olumlu etkilerinin devrede olduğu gün genelinde ama özellikle akşam saatlerinde ilişkilerden yana şansımız yerinde olacak. Değerlendirmenizi öneririm ilişki isteyen arkadaşlar. Ee, gece on sekiz sıfır dörtte Venüs-Mars sekstil açısı gerçekleşiyor. Etkisi iki gün sürüyor. Flört etmek, beğendiğimiz kişilere açılmak, ilişkilere başlamak, size iyi gelen, motive eden konu ve, e, koşullara yönelmek için harika zamanlar. Zaten hafta sonu geldiği için eğer bir ilişki istiyorsanız ener-, gökyüzü bize güzel enerjiler sunuyor. Çok güzel bir enerji. Venüs zaten kadın, Mars da erkek demek. Bunun sekstil açısı bize güzel ilişkiler konusunda güzel enerjiler veriyor. Biraz hovardalık da istiyorsanız bu sıralarda bu enerjiler de var gökyüzünde. Ruh, bir ruhumuz birkaç gün hovarda ve çapkın olabilir. Aşk için en güzel günlerden birini yaşıyoruz. En kötü senaryo ile bu aralar sosyalleşebilir. Sevdiklerinizle beraber mutlu zamanlar geçirebilirsiniz. Dün trip atanlar bugün barışabilir. İlişkiler bakımından destekleyici açı var. Daha flörtöz olacağız bu iki gün içinde.
on beş Mart'ta Mars-Neptün karesi kesinleşiyor ve etkilerini yavaş yavaş hissediyoruz artık arkadaşlar. Duygusal olarak hareket edip yanlış karar alma riski, iyi niyet suistimalleri, algılarda bozukluk, gördüğümüz şeyi yanlış anlama ihtimalleri çok yüksek. Neptün zaten bulanıklık veriyor bize. Duygularımızda net anlamama, tehlikeli zamanlar. On beş Mart'a kadar bu kesinleşen Mars-Neptün karesine dikkat edin. Çevrenizde komplo teorileri çevrilebilir. İnsanlardan uzak durun. Şu sıralar her duyduğunuzda gördüğünüz olaylara inanmayın arkadaşlar. Bugün biraz iki günlük etkiyi söyleyeceğim zaten. Yarına geçecek olursa önce bir şey söylemek istiyorum. Bugün için e, uğurlu saat olarak vermek istediğim saat on bir Mart Cumartesi günü saat on sekiz sıfır dörtte uğurlu bir saat arkadaşlar. Dilek dilemek, meditasyon yapmak, dua etmeniz için güzel bir saat değerlendirmenizi öneriyorum. Yeniden söyleyeyim, on sekiz sıfır dört saati bugün güzel bir enerji saati. Pazar gününe gelecek olursak erken saatlerde beklenmedik sarsıcı gelişmelere açık zamanlar. Pazar günü Ay yine Akrep Burcu'nda ilerliyor. İlişkilerde kıskançlıklar, çekememezlikler, gördüğünüz şeyi yanlış anlamalar ihtimali çok yüksek. Vücudumuz özellikle e, cinsel yerler, rahim ya da o tip yerlerde sorunlar, sıkıntılı yaşayabilirsiniz hormonlarda. O konulara dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Ay-Uranüs karşıtlığının etkili olduğu sabah saatlerinde yani pazar günü beklenmedik sarsıcı gelişmelerle karşılaşabilir. Ay-Merkür üçgeninin olumlu etkilerinin devreye girdiği sabahın ilerleyen saatleri önemli konuşma ve yazışmalar açısından uygun bir zaman dilimi olduğundan o zamanları değerlendirebilirsiniz. Eğer internette bir iş başvurusu yapmayı düşünüyorsanız yarın sabahtan öğlen arasında değerlendirmenizi öneririm. Güzel bir açı var. Pazar sabahı dokuz elli üçte Jüpiter-Kiron kavuşumu ve gün içinde gerçekleşen Ay-Merkür ve Ay-Güneş üçgenleri gökyüzü olumlu enerjisi veriyor. Pazar günü için her ikili, hem ikili ilişkilerde hem aile içi iletişimde bu halden yararlanabilirsiniz. İletişim kurmak, yazmak, çizmek, tatil günü olmasına rağmen toplantı ya da yayınlar için uygun zamanlardır, değerlendirebilirsiniz. Uzun zamandır çözemediğiniz eğer konular varsa onu yarın için değerlendirin. Güzel bir zamanlar arkadaşlar, tekrar belirteyim. Sabah dokuz elli üç geçiden sonra güzel böyle sorunları çözmek için iş başvuruları, e, bulunmak için güzel saatler, bunu değerlendirmenizi öneririm. Uzun zamandır çözemediğiniz, çözüm bulamadığınız sorunlarımızı yeni ve pratik çözümler gerçekleşebilir ve biz bu çözümleri bulabiliriz. Hayatımızda aslında var olan desteği ve korumayı <coughs> pardon. <laughs> Soğuk algınlığı tam bahar mevsiminde, pardon. Tekrar başa alıyorum. Hayatımızda aslında var olan desteği ve korumayı hissedebileceğimiz bir gün.
Yeni ve şaşırtıcı gelişmelere tanık olabiliriz. Üreme sistemi dediğim gibi ay akrepte olduğu için üreme sistemi ve hormonlarla ilgili rahatsızlıklar olabilir. Dikkat edin, bu iki gün boyunca ay akrepte olduğu için ay güneş üçgeninin olumlu etkilerinin de devrede olacağı pazar günü günün ikinci yarısında özel ve sosyal ilişkiler açısından verimli gözüküyor. Önem verdiğiniz kişilerle bir araya gelebilir. Talepte ve ricada bulunabilirsiniz. Merkür-Uranüs altmışlının olumlu etkilerini aktif olduğu gün genelinde orijinal farklı fikirlerimizle dikkat çekiyoruz. Çarpıcı konuşmalar yapabiliriz pazar günü arkadaşlar. Oh, iki günü bayağı bir hızlı hızlı geçtim. İnşallah anlaşılmıştır. <laughs> İyi, hızlı mıydım?
Biraz.
Biraz mı? Ne yapalım artık, yağmur güzel bir kemer gününde. Sonunda yağmur yağdı. Kuraklık var diyorduk, kuraklık var diyorduk. Yağmur etkisi şu anda yavaş yavaş var. İnşallah bu yağmur barajlarımıza bereket olarak yağsın diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Artık haftaya görüşürüz inşallah. Yeniden buluşmak üzere.